Selam arkadaşlar. Güzel bir cumartesi gününden herkese iyi günler diliyoruz.
Selamlar arkadaşlar. Herkese merhabalar.
Biz bugün araba galerisine gittik ve iki bin yirmi iki son model araba aldık. Markası önemli değil, işte bir marka ama önemli olan iki bin yirmi iki son model araba aldık. Ve dedik ki biz neden hava atmayalım? Sağ olsun Salim bana arabayı aldı. Kendisine daha sonra alacakmış. Öncelik senin dedi. Her zamanki gibi fedakarlığını gösterdi bana. Sağ olsun, var olsun.
Çok beğendi arkadaşlar. Salim dedi, ne olur dedi alalım, alalım dedi bu arabayı dedi. Siyahlı bir kırmızılı araba, böyle çok güzel bir araba.
Evet.
Şimdi onu göstereceğiz size.
Arabanın jantaları, arabanın vitesleri, arabanın koltuğu, oturma yeri. Au, çok özel, çok özel. Yani ben nasıl hava atmayayım ki? Nasıl hava atmayayım size bu arabamla? Bakın biz de araba aldık. Ee, kıskanmayın, çalışın, sizin de olsun. Siz de alın. Şimdi de arabamızı göstermek istiyoruz size. Daha doğrusu araba benim. Salim daha sonra alacak kendisine. Bakın şimdi. Arabanın jantaları. Arabanın de.
Buradan te bastırıyorsun bunu, düt düt yapıyorsun buradan.
Evet. Ve oturma yeri var özel.
Jantaları, oturma yeri güzel de.
Böyle sürebiliyorsun.
Dayanma yeri var. Böyle sürüyorsun.
Dayanıyorsun böyle. Heh.
Çok güzel bir araba.